H P V nedir? Bulaş yolları, belirtileri, korunma ve tedavi yöntemleri nelerdir? Human Papilloma Virus yani H P V adı verilen bir virüsün genital siğillere yol açmasıdır. Vücuda girmesinden sonraki üç ay içerisinde ortaya çıkar. Virüsle enfekte olunduktan sonraki ilk birkaç aydan birkaç yıla kadar belirti göstermeyebilir. Fakat bu süreçte enfeksiyon bulaşıcıdır. Virüs penis üzerinde, genital bölgede, dış cinsel organlarda, anüste veya rahim ağzında belirti gösterir. Ancak her zaman çıplak gözle görülmeyebilir. H P V doğrudan temasla bulaşır. Yani kondomun örtemediği yerlerde de virüs olabileceği için kondom her zaman işe yaramayabilir. Yine de kondomun koruyuculuğu vardır. Genital siğiller genellikle iyi huyludur. Fakat bazı durumlarda ilerleyici kansere sebep olabilir. Bazı H P V tiplerinde kişiler belirti göstermeyebilir. Bu yüzden düzenli test yaptırmak önemlidir. Virüsü vücuttan atacak etkin bir tedavi yoktur. Dondurma veya yakma gibi işlemlerle siğiller tedavi edilebilir. Ancak enfeksiyon sonraki aşamalarda da tekrarlayabilir. H P V'nin belirti tiplerine yönelik aşısı vardır. Ancak Türkiye'de genel sağlık sigortası kapsamında değildir. Cinsel pratikleri olanların yüzde sekseni hayatlarının bir döneminde H P V'nin bir türüyle karşılaşmaktadır. H P V ile enfekte olunduktan sonra mutlaka bir hekime başvurulması gerekir.